Geldim.
Öyle mesajda çok kötüyüm deyince dayanamadım geldim.
Yerden göğe kadar haklısın. Surat assan da yüzüme bakmasan da haklısın. Ama ne olur affet beni Ada.
Yusuf ben bozuluktan niye kaçtım?
Mustafa ile evlenmemek için.
Mustafa Bozul'un en zengin adamıydı. Ya ben istesem bana o gördüğün kolyelerden bir sürü alırdı. Ama ben onu sevmedikten sonra isterse gelsin bana dünyanın bütün hazinelerini alsın. Neye yarar? Ya ben beş parasız yalın ayak senle kaçtım geldim bu İstanbul'a. Niye? Sevmediğim bir adamla evlenmemek için.
Biliyorum Ada. Ben de zaten bu yüzden kızıyorum ya kendime. Peki. O zaman dost doğru söyleyeyim. Rüzgarı kıskandım. Ya öyle kuyumcuda kocaman gerdanlığı takınca boynuna... Ya kıskandım işte. E sonra ne yaptım? Geldim seni kırdım döktüm. Ya bir de gittim herife saldırdım ya. Herife yumruk attım resmen. Ben ölüyorum pişmanlıktan Ada. Gerçekten ölüyorum bak. Allah benim cezamı versin ya.
Hayır. Yusuf öyle deme. Sana bir şey olursa asıl ben ölürüm. Yani şey, hani çok üzülürüm diye dedim.
O zaman affet beni. Bak affetmezsen atarım kendimi denize. Atarım vallahi billahi atarım bak.
Atma. Ya tamam affettim seni. Ama bak öyle rüzgarı kıskanmak falan yok. Ya biz onunla sadece arkadaşız. Seninle olduğu gibi.
Tamam. Sen yeter ki hayatımda ol. Bana o kadar da yeter. Arkadaş kalalım.
Saçmalamak yok ama.
Yok.
Öyle sevgilinmişim gibi falan da davranmayacaksın. Yusuf, senin artık Nalan'la bir hayat kurman lazım. Yusuf ben gideyim artık.
Ada. Ben sana deli gibi aşığım. Onu ne yapacağız?
Yusuf benim gitmem lazım.